Selamünaleyküm. Bu gördüğünüz kasası 42 santim resimli boyacı sandığı. Arkası da camlı. Şu şekilde. 0.50'den yapıldı. Yani kullandığım pirinç görüldüğü şekilde. Osman Akkuş'a yaptım bunu Sakarya'dan. Sakarya Beşköprü'de Osman Akkuş'a yaptım. Osman abiye, amcama yaptım. Arka taraf 10 santim genişliğinde. 0.50'den kırılmaz cam mika. Şu altlarına da pabuç yaptık. İnce bir pabuç var. Yani görebiliyorsanız, evet gördünüz. Yağmurda şey olmasın, suyla nemde falan diye. Kırılmaz cam mikadan ayak kısmı büyük. Yani büyük istedi, büyük yaptık. Normalde küçük olur da özel istek üzerine yapıyoruz. Şöyle yıldız. Şu sandıkla şeyin arasında, mostra arasında açıklığı kapatmak için yapıyoruz. Gibi. Kırılmaz cam mika. Bu tarafı da kırılmaz cam mika. Bak burada at mesela kestik. 42 santim uzunluğu. Şişeden şişeye 42 santim geliyor. Şu arka tarafı da gösterelim. Şöyle çekmeceler de var. İçi de böyle.
Biraz yüksek oldu. Bu resimli olduğu için kasa biraz yüksek oldu. Onu söylemeyi unuttum. Kasa yüksek yapıyorum. Sandığın kapakları da burada. Şişe kapakları, minaresi, lamba kapağı, şurada çekmecesi. Daha bunların kulplarını falan takacağım. Yani çekmece bile maşallah var. Sıkıntı yok, gördünüz. Alın, al. Osman Akkuş amcama yaptım. Sakarya Beştepe'de. Hayırlı uğurlu olsun. Kendimizi de gösterelim de sonra videoyu çalıyorlar, ben yaptım falan diyorlar. Onun için hayırlı uğurlu olsun Osman amca.